Bugün yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi. Hoş geldiniz. Özgür Özel'in dün iktidarı on dokuz Mart'ta darbe yapmakla ve cunta kurmakla suçlaması sarayın kimyasını bozdu. İç politik konularda hiç konuşmayan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan dahil bütün bakanlar ve iktidarın atakımı koro halinde Özel'e saldırdı. Bunun açıklaması klasik ifadeyle yarası olanın gocunmasıdır. İktidar da farkında, yurt içinde ve dışında oluşan algı, yargı yoluyla sivil darbenin yapılmasıdır. Bırakın muhalif dünyayı, A K P ve M H P seçmeni bile yapılanların milli irade gaspı olduğunu kabul ediyor. İşte bu gerçeklikten hareketle darbe ve cunta denildi mi, iktidar cenahında adeta suçüstü olma görüntüleri, halleri var. Sarayı çıldırtacak bir diğer mesaj, akşam saatlerinde Ekrem İmamoğlu'nun Twitter, pardon X mecrasından yaptığı açıklama. İmamoğlu'nun Tayyip Erdoğan'a çağrısı şöyle: davaların gerçek savcısına sesleniyorum. Seni mertçe yarışa çağırıyorum. Korkma, kaçma, gel yarışalım. Kararı aziz milletimiz sandıkta versin. Millet cesur ve mert olanı sever. Var mısın? Evet, Ekrem İmamoğlu yekten meydan okuyor, sandık diyor, oy diyor, millet iradesi diyor, korkma diyor, kaçma diyor. Meydan okuyan isim yenilmeye doymayan yalancı pehlivan da değil. Tayyip Erdoğan'ı İstanbul'da biri Beylikdüzü, üçü İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde dört kere yenen isim. Dahası bu sebeple hapsedildiği de milletimizin, hatta bütün dünyanın malumu ve dilinde. Bu itibarla bu çağrılar, bu meydan okumalar görmezden, duymazdan gelinemez ve gelinemiyor. Malum Tayyip Erdoğan'ın siyasetteki en büyük sermayesi seçimdi, oydu, sandıktı, halk iradesiydi. Onlara yaslanarak, yani oy diyerek telefon tapeleriyle sabit olan dehşet iddiaları bile göğüslemişti. Halk kararını verdi denilerek o tapelerin üstü örtülmüştü. Erdoğan suçüstü olan bakanlarını da millet iradesi akladı, onayladı diyerek yargılanmaktan kurtarmıştı.
Bugünkü durum ise tam tersidir. Halk iradesi Erdoğan'ın yanında değil. Son seçim sonuçları malum, A K P ve M H P bloku geriledi ikinci sırada. An itibarıyla da yapılan anketlerle A K P'nin kararsızlar dağıtılmadan oyu sadece yüzde yirmi birdir. Şu halde Erdoğan'ın artık oy, sandık, seçmen kartı ve argümanı yok. Zaten öyle olduğu için, yani Erdoğan'ın oyu düştüğü için en büyük rakip görülen Ekrem İmamoğlu hapse atıldı. Sandıkta yenemediğini hapse atarak, seçime sokmayarak aşma peşindeler. Lakin Ekrem İmamoğlu'nun hapsedilmesi lamıcımı yok. Erdoğan'ın halkta bitmesi, tükenmesidir. Dahası kişisel iktidarını sürdürme adına demokrasiden antidemokratik metotlara, rejime geçmeye mecbur kalması, mecbur görmesidir. Bakın yakın geçmişte olanlar, yaşananlar ortada, arşivde. Tayyip Erdoğan için de İstanbul Belediye Başkanı iken çok daha ağır suçlamalarla davalar açılmıştı. Ancak ne evine baskın verilmişti, ne gözaltı kararı alınmıştı, ne de mallarına el konulmuştu. İmamoğlu için bütün bunlar yapıldı çünkü Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçiminde rakibi ve adil bir yarışma olduğunda Erdoğan'ı yeneceği kesin. Değerli dostlar, son siyasi havadan hareketle söyleyeceğim şu: Ekrem İmamoğlu rüzgarı artık belli oldu. Hiçbir şekilde dinmeyecek, sürekli esecek. Saray da bunu fark etti ve darbe cunta sözlerine kıyameti koparıyor. Evet, psikolojik iklim iktidarın aleyhinde. Göreceksiniz bu durumun ekonomiye de olumsuz yansımaları, maliyetleri olacak. Saray amiyane tabirle ava giderken avlandı. İmamoğlu'nun kuyusunu kazayım, kuyuya atayım derken kendisi kuyuya düştü. Evet, tasfiye edeyim, kurtulayım denilirken, hedeflenirken Ekrem Bey'i mağdur yaptılar, büyüttüler, hatta devleştirdiler. Ekrem İmamoğlu'nu artık bütün dünya duydu, bütün dünya tanıdı.
Yapılan sözde yolsuzluk operasyonunda da gizli yalancı şahitlerin soyut iddialarından başka hiçbir şey yok. Evet evet dosya bomboş. Ekrem İmamoğlu o kadar rahat ki yargılamalar T R T'den naklen yayınlansın diyebiliyor. İktidarsa bunu kabul etmiyor zira söyledim, ortada hiçbir şey yok. Eğer olsaydı saray bunu değerlendirmez miydi? Ekrem İmamoğlu'nun karizmasını, belgeleri bir bir ortaya koyup çizmez miydi? Hülasa iktidar korku salayım, sindireyim derken fena halde korkmaya başladı. Bütün bunlardan sonra da topluma, piyasalara, uluslararası ekonomi çevrelerine, fonlara güven vermeleri mümkün olmayacak. Artık enflasyonun inmesi diye bir şey de söz konusu değildir. Girilecek stagflasyon süreciyle de ekonomi stop edecek, işsizlik patlayacak. Yine ihracat daralacak, ödemeler dengesi belası da uç verecek. Kısaca A K P gitmeden, iktidar değişmeden ekonominin düzelmesi mümkün değildir. Çünkü A K P iktidarının artık hiçbir silahı, en önemlisi inandırıcılığı kalmadı. Ekonomik yıkım ise doğal olarak toplumsal muhalefeti ateşleyecek ve de hapisteki Ekrem İmamoğlu'nu kartopu misali büyütecek. Saray sadece mağdur yaratmadı, aynı zamanda kurtarıcıyı da var etti, hatta ilan etti. Bu büyük soruna ilaveten ortada bir de biliyorsunuz APO ile barış masalı var. O konuda bir ay oldu, herhangi bir gelişme yok. Kravatlı P K K fırsat bu fırsat Erdoğan zorda diyerek akıl almaz şeyler istiyor. Bu talepler yerine getirilirse uyutmalara rağmen ahalinin eninde sonunda patlayacağı da aşikar. Türklüğü anayasadan çıkarma ve APO ile dört bin beş yüz P K K'lıya af hem Türkiye'yi hem iktidarı büyük bir çıkmaza sokacak. Bitmedi. Suriye, P Y D ve Doğu Akdeniz'in Yunan'a devri olayı sarayın başındaki diğer bela başlıkları. Amiral Cem Gürdeniz çok haklı. A K P devleti mavi vatandan çekilmiş, düşmana devretti. Değil aylar, yıllar oluyor. Tayyip Erdoğan'ın bir kere olsun mavi vatan dediğini işiten var mı?
Yok, zira mavi vatandan vazgeçildi. Öyle olmasa bir milyar dolara satın alınan doğalgaz ve petrol arama gemileri değil aylar, yıllardır bir kere olsun Doğu Akdeniz'de çıkardı, arama yapardı. Evet, Tayyip Erdoğan cevap versin. Madem Ege ve Akdeniz'e çıkılmayacaktı, madem petrol ve doğalgaz aranmayacaktı, bir, iki, üç değil, tamı tamına dört adet son model arama gemisi neden satın alındı? Yazık değil mi milletin bir milyar dolarına? Bu arada Libya ne oldu bilen var mı? Hani oraya asker ve araç gereç gönderilmişti? Hani Atatürk örnek verilmişti? Cevap arıyorum. Ne oldu Libya? Nerede kurduğumuz büyük oyun? Nerede kurduğumuz büyük strateji? Hepsi lafı güzaf, hepsi hamaset, hepsi palavraymış ki ortaya çıktı. Allah aşkına bir gün sonrasını okuyamayanlarla, bir gün sonrasını göremeyenlerle Türkiye nereye gider, varlığını, mevcudiyetini muhafaza edebilir mi? Bunlara ilave olarak en vahim olanı Türkiye Amerika'ya teslim oldu ve adeta manda konumunda. Keza İsrail'e de diz çöküldü. Öyle olmazsa Dışişleri Bakanı Hakan Fidan İsrail'le karşı karşıya gelemeyiz der miydi? Böyle bir beyan teslimim demek ve de beyaz bayrak çekmek değil mi? Yunanistan'a teslimiyetimiz bir başka kara sayfamız. Bakın tarihi ortada. Türkiye hiçbir döneminde bu kadar aciz, bu kadar zavallı durumuna düşmemişti. Bakın eski Türkiye denilip aşağılanan A K P öncesi koalisyon döneminde Başbakan Bülent Ecevit Beyaz Saray'da dönemin A B D Başkanı Bush'a posta koymuş, Irak'a yapacağınız operasyonda sizinle asla beraber olmayacağız demişti, diyebilmişti. Dün Amerika'da Beyaz Saray'da posta koyan Türkiye şimdi Trump'ın yaptığı onca alçaklığa rağmen gıkını bile çıkaramıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı'na hakaret dolu mektubu yazan o, ekonominizi batırırım diyen o, Papaz Brunson'ı zorla hapishanemizden alan o, Filistinlileri Gazze'ye sokmayacağım diyen o ve bütün bunlara susup sineye çeken de Tayyip Erdoğan. İktidar milleti kör, alemi sersem zannediyor. Lakin öyle değil, seçimde görülecek.
Değerli dostlar, Türkiye o denli yere serildi ki güya Tayyip Erdoğan'la çok iyi ilişkisi olan İtalyan Meloni bile D E İ K toplantısını iptal etti ve Türkiye ile ilişkileri asgari düzeye indirdi. Evet, ülkemiz artık hasta adam muamelesi görüyor. A K P ile gelinen yer burası. Tayyip Erdoğan kendi söyledi. A K P döneminde devlet yıkıldı, devlet. Yargı, istihbarat ve silahlı kuvvetler gibi en temel kurumlar politize edildi. Saraya bağlandı. yirmi üç yıl devletler için çok önemli zaman dilimi. Çin yirmi üç sene önce aç ülkeydi, bugün dünyanın ikinci büyük ekonomisi. Türkiye ise abartı yok. yirmi üç yıl öncesinden kötü. İşte tarımda A K P öncesi kendi kendine yetiyordu. Bugün ise yüz on ayrı ülkeden tarım ürünü ithal ediyor. Sağlıkta yirmi üç yıl önce Türkiye, Amerika'dan sonra dünyanın ikinci önemli değerli ülkesiydi ki İngiltere'den bile hasta geliyordu. Bugün ise binlerce Türk doktor adeta kovuldu. Yerlerine Afrikalı, Suriyeli, Filistinli sözde doktorlara emanet edildi. Keza şehir ve semt hastaneleri bitirildi, müteahhit hastaneleri var edildi. En önemlisi A K P öncesinde bağımsız bir yargı ve hukuk sistemimiz vardı. Bugün saray yargısı, saray fermanları, saray kanunları var. yirmi üç yıl önce eğitim sistemimiz imam hatiplere bağlı değildi ve dünyada önemli bir yerimiz vardı. Bugün yok. A K P öncesinde asgari ücretli ve emekli aç değildi. Bugün aç. yirmi üç yıl önce Türkiye'nin dış borcu yüz yirmi dokuz milyar dolardı. Bugün beş yüz altmış yedi milyar dolar. A K P öncesinde atanamayan öğretmen de yoktu. Bugün yüz binlerce var. yirmi üç yıl önce ihale yasaları her büyük ihale esnasında asla değişmezdi. A K P ile beraber iki yüz doksan dört kere değişti. A K P öncesinde veriler de doğruydu, gizlenmiyordu, TÜİK gerçek oranları veriyordu. Bugün tam tersi. yirmi üç yıl önce Türkiye'yi yöneten isimler Amerikalı senatörler tarafından yurt dışındaki malları bağlamında tehdit edilmezlerdi. Bugün ediliyorlar.
A K P öncesinde P K K ile APO katildi. Bugün barış güverciniler. yirmi üç yıl önce Türkiye Suriye bataklığına gömülmemişti. Bugün dibine kadar gömüldü. A K P öncesinde yine Barzanistan'la P Y D devleti de yoktu. Bugün bu iki devlet A K P sayesinde var. yirmi üç yıl önce Ege'deki on sekiz ada da bizimdi. Bugün Yunan işgalinde. A K P öncesinde Türkiye'de on milyon sığınmacı da yoktu. Bugün var. yirmi üç yıl önce Merkez Bankası'nın çok zor zamanlar için sakladığı ihtiyat akçeleri vardı. Bugün yok. A K P öncesinde Mustafa Kemal'in askerleriyiz demek de suç değildi. Bugün suç. yirmi üç yıl önce Diyanet devlet kurumuydu. Bugün adeta A K P'nin arka bahçesi. A K P öncesinde hür basın vardı. Bugün saray basını var. Hülasa değerli dostlar, böyle daha çok örnek var. yirmi üç yılda dünya uçarken A K P Türkiye'yi, abartmıyorum, otuz sene kırk sene geri götürdü. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.